Bu kardeşimiz hocam bankada çalışmanın hükmü nedir diye soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'den rivayet edilen hadis-i şerifte İmam Müslim rivayet ediyor. Faiz verene, yiyene, onu yazana lanet ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani faiz büyük bir günah. Belki İslam'daki en büyük günah faiz. Bir gün İmam Malik rahmetullahi aleyhe birisi geliyor. Diyor ki, hocam sokakta ben bir sarhoş gördüm. Dedim ki eğer içki içmekten daha büyük günah varsa hanımım benden boş olsun. Hocalara gittim sordum. Her biri farklı bir hüküm verdi. Yani içkiden daha büyük bir günah var mı? Eğer varsa hanım ondan boş oluyor. Soruyor, ona soruyor, buna soruyor. Sonra İmam Malik'e geliyor işte. İmam Malik diyor ki git yarın gel. Gidiyor, yarın geliyor, yarın geliyor. Sonunda İmam Malik rahmetullahi aleyh diyor ki evet, içki içmekten daha büyük günah var. Nedir o? Faiz. Peki nasıl bu hükme vardın diyorlar. Tasaffahtu kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Kur'an-ı Kerim'i bu sizin sualinize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini toplayan o mecmuaları bu sizin sualinize, sorunuza cevap vermek için tekrar bir daha okudum. Yeniden okudum. Sizin bu sorunuza cevap bulabilmek için okudum. Gördüm ki içki içmekten daha büyük günah var. Nedir o? Faiz. Çünkü diyor İmam Malik, Cenab-ı Hak hiçbir günah için şöyle buyurmuyor. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Faizi alanlar, verenler, bunun içinde yer alanlar Allah'a ve Resulüne savaş ilan ediyorlar yani. Bunu bilmeye davet ediyor faizin bir tarafında yer alan insanları. Çünkü faiz hayatı bitirir, sömürür yani. Bir tarafta ezenler vardır, bir tarafta ezilenler vardır. Adaleti, merhameti, insaniyeti ortadan kaldırır. Eskiden malı mülkü yerinde olanlar, tefeciler, para sahibi olanlar borç para verirler. Borçlu olanlar paralarını ödeyemeyince gününde giderler, derler ki işte paramız yok, borcumuz şu kadardı, ödeyemedik. Karşı taraf tefeci, peki der, ödeyemediyseniz o zaman vadeyi uzatalım ama sizin bize olan borcunuzun miktarını artıralım derler. Artırırlar, artırırlar. Neticede on lirayı ödeyemeyen elli lirayı nasıl ödeyebilsin? Yani yıllar geçer, o borç faiziyle beraber birikir, artar, nemalanır. Sonra o tefeci alacaklısı olduğu kişiyi köle yapardı. Eskiden sistem böyle işlerdi ki İslam buna, İslam buna müdahale etti. Peki şimdi toplumsal kölelik var.
Dünyada belli Illuminati var yani belli çevreler var. Dünya siyasetine yön verenler, şekil verenler, sermaye onların elindedir. İşte dünyayı kan gölüne çeviren onlardır. Onlar tefecilerdir. Onlar faiz müessesesini birinci elden idare eden şahıslardır. O müesseselerin sahipleridir. İslam bu sömürü sistemine esastan karşıdır. Bunun için faiz İslam'daki en büyük günahtır belki ya da en büyük günahlardandır. Onun için bir kardeşimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade buyurduğu gibi faiz alıp veremeyeceği gibi faiz müessesesine memur olan bir bankada, bir müessesede katip olarak, memur olarak çalışması da haramdır. Eğer bir şey haramsa o harama yardımcı olmak da haramdır. Orada güvenlikçi olmak da caiz değildir. Belki güvenlikçinin günahı orada bu faiz işlemlerini alan, veren, yazan kadar fazla değildir ama neticede orada bir türlü çalışmak, yani faiz müessesesine katkıda bulunmak, bu da haramdır. Evet kardeşlerim, yani bankada çalışmak caiz değildir eğer faiz müessesesi ise.